Sadece iyi anlaşılması için örnek vermeye çalışıyorum kardeşlerim. Cenazelerden sonra adam ölmüş, kadın ölmüş neyse, evinde verilen yemeklerdeki müsrifliğin hesabını sorsa Allah, yandık kıyamet günü. Bir kere adam ölmüş, mezara konmuş, biz elli kişi akşam toplanıp ziyafet çekiyoruz kendimize. İnsanoğlu bu kadar gülünç duruma düşer miydi ya? Yalandan ağlayın bari. Ah iyi adamdı diye ağlayın bari ya. Kebapçıdan elli porsiyon kebap siparişi veriliyor. Kebapçı kamyonetle getiriyor servisi. Lan düğün mü var burada? Yok, öğlende cenaze gömdük, etini yiyoruz. Şeytan ne hale getirmiş bizi ya. Ve bunu, bunu yapan evlat da vefalı evlat. Arkasından babasını ne ziyafet çektiler maşallah. Ne hale getirmiş şeytan bizi be. elli kişiye kebap ziyafeti veriyorsun ama babanın borçlarını hala konuşmadın. Baban mezarda bekliyor. Mahkeme ilamı alacaksın tabii, değil mi? Daha var mahkeme ilamına. Gülünç olduk ya. Meleklerin önünde gülünç duruma düştük biz. Şeytan maskaraya çevirdi hepimizi. Oradaki o kebap ziyafetinden, yani adam eskiden bir helvaydı bu. Ama baştan bid'ate bir defa kapı açtın mı, e bu çağda da irmik unundan helva yenir mi ya? E, hijyenik değil hem de. O da tencerede, bahçede yapmışlar. O eskidendi. E herhalde babasını bu kadar seven adam da sandviç de verse ayıp. Sandviç arası böyle olur mu? Güzel kebap olsun da iyi evlat. Bir kere bid'at sızmamalı içimize. Sızınca cenazede bile, cenazede bile zulmünü şeytan ihmal etmiyor kardeşlerim. Allah'a sığınacağımız bir hale geldik. Düğünlerdekine karışmıyorum zaten. Bulaşmayayım, bundan sonra huzurlu yaşayayım, kalsın. Düğünlerde ne oluyor o kalsın bari. Cenazedeki tüketimimiz bile Rabbimizin huzurunda hesabını veremeyeceğimiz şeydir. Mezarlıkların üstüne yapılan harcamalardan tutunuz, cenaze gününde, cenaze sonrasındaki müsrifliklerden devam ediniz. Kıyamet günü ağır yüklerin altındayız kardeşlerim.